G N D Garaj'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konuk aracımız iki bin dokuz model bir Volvo X C doksan. Bildiğiniz gibi aslında hani araştıran arkadaşlar da bunu görürler. Aracın orijinal normalde şurada kapaklı yeri olur. Ancak bu araçta e, Dynaudio ses sistemi olduğu için içerisinde burada center hoparlörümüz ve e, center içinde tweeter'ımız e, bulunmaktadır. Bundan dolayı biz bu kapağı değiştirmeden bir uygulama yaptık arkadaşlar. Aracın orijinal sisteminde burada küçük e, servise takılan e, bir navigasyon vardı. O sistemi söktük. Onun yerine bir multimedya sistemini doğru olduğu gibi bu şekilde montajını sağlamış olduk. Şöyle cihazımızdan bahsedelim, hem de çalışma şekillerini e, dilerseniz size gösterelim arkadaşlar. Öncelikle aracımızdaki ses sistemi aracın orijinal A U X sistemi üzerinden çalıştığı için herhangi bir şekilde burada bozulma yapmıyor arkadaşlar. Bu araçta he-, hele hele hiçbir şekilde A U X'ta çalışması da veya radyoda çalışması arasında hiçbir fark yok. Onun haricinde şunu göstermek istiyorum. Bu araçlarda çoğunda bu çalıştırılamıyor ama biz bunu da aktif ettik. Ses açma buradan hem alt tarafta görecek hem de cihazımızın üzerinde aktif bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada parça atlatmaları aynı şekilde aktif bir şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle gelelim isterseniz kablosuz CarPlay'de menümüz bu şekilde çalışıyor. Kablosuz CarPlay'de haritamızı direkt konumumuz geldikten sonra direkt konumumuza basar basmaz, e, ekrana doğrudan haritamız yansımış oluyor. Buradan premium kullandığınız müzik hesapları, e, CarPlay üzerinden kablosuz olarak doğrudan aktif olarak kullanabiliyoruz. İstediğimiz müzik vesaire buradan açtığımız anda aracın orijinal ses sistemini aktif bir şekilde de kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Cihazımız COMWEGEN markalı Q L E D ekranlı sekiz çekirdekli bir cihaz arkadaşlar. Bu cihazımızda ne gibi özellikler var? Şimdi kısmen onlara başlayalım. Öncelikle Bluetooth ortamından eşleştirdiğimiz zaman kablosuz CarPlay'i direkt uygulamamızın üzerinden bu şekilde geçebiliyoruz. Onun haricinde şöyle radyo kanalımızı gösterelim. İki band, e, on sekiz kanal hafıza kaydetmesiyle birlikte arkadaşlar isterseniz elle manuel arayabilirsiniz. Tek tek arayabilirsiniz. Kayıtlı kanallar üzerinde tarama yaptırabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde cihazımızda seyir halinde U S B'den video müzik izlemek için görmüş olduğunuz gibi full olarak ekranımızda. Burada demiştim parça atma, atlatmaları çalıştırabiliyoruz demiştim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada sesi açmak istemiyorum çünkü telif oluyor ister istemez.
Burada sesi aşağı doğru kısıp yukarı doğru istediğimiz gibi artırıp azaltabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi geri gelelim. Bu araçta e, ayrıca ses de çok kaliteli bir şekilde, e, güvenli bir şekilde de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem ses iletiminde, bu cihazların en büyük özelliği bu aslında. Hem ses iletiminde iyi gidiyor hem de sesler çok iyi bir şekilde, net bir şekilde gelebiliyor arkadaşlar. Üzerinde hem güçlendirilmiş mikrofonu ve harici mikrofon tesisatı da çekiliyor bu araçta. Bunun haricinde biz bu cihaza aynı zamanda seyir haline güvenlik amacıyla kayıt kamerası montajını da sağladık arkadaşlar. Şu an kontrolümüz direkt kayıt kamerası aktif bir şekilde çalışıyor. Geçmiş kayıtlarımızı playback yaptığımızda doğrudan cihazın üzerinde, hani ola ki bir kaza vesaire bir şeye e, dahil olduysanız Allah göstermesin böyle bir şeyleri direkt kayıt içerisinde görebiliyoruz. Cihazımızı internete bağladığımız zaman YouTube, Netflix, Spotify gibi uygulamaları direkt cihazımızın üzerinde aktif bir şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Müşterimizin en çok istediği şeylerden birisi de geri görüş kamerasının olmamasıydı araçta. Bunu da şu şekilde geri görüş kameramız aktif bir şekilde geniş açılı yüz yetmiş derece açıyla birlikte montajını sağlamış olduk arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet hem yükseklik olarak hem de açı olarak çok net görünüm sağlıyor. Bunun haricinde arkadaşlar özellikle tekrardan söylemek istediğim şeylerden birisi direksiyon kumandalarımız aktif bir şekilde çalışıyor. Orijinal aksesuara kesinlikle zarar vermeden aktif bir şekilde de güzel bir şekilde de kullanabiliyoruz arkadaşlar bu parçayı. Müşterimize hayırlı olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.